Merhabalar, Filizlenen Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün dürüm yapacağız. Dönerini ve lavaş ekmeğini evde kendimiz yaptığımız bu dürümü çok beğeneceksiniz. Gönül rahatlığıyla çocuklarınızı yedirebileceğiniz, acaba sağlıklı mı diye düşünmeyeceğiniz bir tarif. Yapımına geçelim. Döneri için bir kilo kıymayı uygun bir kaba alalım. Rendelenmiş orta büyüklükte bir tane soğanı ekleyelim. iki yemek kaşığı yoğurdu, tuz, pul biber ve karabiberini ekleyip iyice yoğuralım. Tezgaha streç film serelim ve kıymayı rulo haline getirelim ve streç filmle saralım. Bir gün boyunca dondurucuda donduralım. Lavaşı için uygun bir kaba üç su bardağı suyu alalım. Bir çay bardağının çeyreği kadar sıvı yağ ilave edelim. iki tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Yavaş yavaş un ekleyip yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan, ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur elde edelim. Mandalina büyüklüğünde bezelere ayıralım. Merdane yardımıyla hamurlarımızı açalım. Yağsız tavada orta ateşte lavaşlarımızı pişirelim. Dondurucudan yarım saat kırk beş dakika önce çıkardığımız döneri ince ince dilimliyoruz.
Hafif yağlı tavada dönerlerimizi pişiriyoruz. Lavaşın üzerine döneri koyalım. Arzuya göre soğan, marul, sos, domates, salatalık dizelim ve rulo halinde saralım. Görüntü ve tat olarak hazır alınmış dürümlerden hiçbir farkı olmayan, aksine sağlıklı bu dürümü denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.